Sizlerden rica ediyoruz. Gelen misafirlerimizi ağırlamak adına sizlere arka taraflarda boş yerlerimiz mevcut. Arka taraf
Asla diz çökmedik. Görüyor bu millet.
Efendim ev ziyaretleri yaptık. Kadın destek merkezleri yaptık. Bana derler ki Zeynel Başkan'dan bir şey almak çok zor. Çok zor. Çünkü Zeynel Başkan israfı sevmez. Ama bir hanımefendinin evine gitmişsek, o hanımefendi çaresizse, eşi yoksa, dulsa bu defada vermek için bahane arıyoruz. Evet. Ben önceleri çıkmıyordum. Bunları medyada, basında görünmesin istiyordum. Sonra hanımefendiler dedi ki, bunlar görünsün ki bütün hanımlar güven içinde olduğunu hissetsinler. Bir eve gidiyoruz. Efendim neyin eksik? Şu eksik, şu eksik, şu eksik. Hiç tereddüt etmeden veriyoruz. Ama bitti mi? Biz kadın destek merkezlerimizin sayısını arttırdık, arttırmaya devam edeceğiz. Şimdi ilk önceleri efendim ben çorbaları kadın destek merkezlerinde dağıtacağım. Çocuklarını da alsınlar, gelsinler, işine baksınlar dedim. Efendim dediler bizim çorba merkezlerimiz var. Orada devam edecek, size de vereceğim dedim. Orada ayrım yok. Bugün 8 Mart Kadınlar Günü. Kadınlar Günü'nüzü tebrik ediyorum ama bir talimat da verdim. Kadın destek birimimizde üretilen her bir eşyanın satışı için en güzel bir caddede bir dükkan alınması için talimat verdim. Sizler üreteceksiniz, biz satacağız, siz kazanacaksınız Allah'ın izniyle.
Kanun yazıyor, seçme ve seçilme hakkı kadın, erkek herkesin. Tamam, erkekler hem seçiliyor hem de seçiyor. Sakal bırakan var, o da seçiliyor. Ama kadınlara gelince başı açıklar seçilebiliyor, Ama başınız örtülüyse seçilseniz dahi size milletvekilliği yaptırmıyorlar. Belediye başkanlığı yaptırmıyorlar. Belediye meclis üyeliği yaptırmıyorlar. Böyle bir Türkiye utancını hep beraber yaşadık. İşte 2012'den sonra attığımız adımlarla seçilme hakkının fiilen kullanılması önündeki haksız, hukuksuz, ayrımcı engeli kaldırdık ve bugün parlamentoda da belediyelerde de nice kadın kıyafetine, yaşam tarzına bakmaksızın siyaset yapma hakkını fiilen elde etmiş oldu. Ve kadın isterse Zeynel Başkan'ın dediği gibi her şey değişir. Şehir de değişir, ülke de değişir, dünya da değişir. Ben Şanlıurfalı kadınların el koyduğu her işin Şanlıurfa'da daha güzel olduğuna yürekten inanıyorum. Herkesi siz yetiştiriyorsunuz. Cumhurbaşkanını da, bakanı da, belediye başkanını da, öğretmeni de sizin elinizin tesiriyle, sizin emeğinizle yetişen insanlar. O yüzden Türkiye'yi ve dünyayı şekillendirenlerin en güçlüleri hiç şüphesiz kadınlardır. Siyasette de AK Parti bugüne kadar girdiği her seçimde kadınlardan daha fazla oy aldı. Şanlıurfa'da da bakıyoruz AK Parti'ye oy verme oranlarına kadınların tercihi erkeklerden daha fazla. O yüzden biz AK Parti olarak kadınlara dayanan, onlardan güç alan, onların dua ve desteğiyle seçim zaferinden diğer zafere koşan bir anlayışla yola devam ediyoruz.
Davetimize icabet eden değerli kadınlarımıza çok çok teşekkür ediyoruz.